Ehli kin ve adavet. Yani adam barut fıçısı gibi. Ona saldırıyor, buna saldırıyor. Ona şöyle diyor, buna böyle diyor. Var mı? Var. Ne yapar bu adam? Hem nefsine, kendine, hem mü'min kardeşine, hem rahmet-i ilahiyeye zulmeder. Bakın, zararları. Çünkü kin ve adavetle, kin ve düşmanlıkla nefsini bir azab-ı elimde bırakır. Kızıyor ya. Efendim, hasmına gelen nimetlerden adamın işi kıyak güzel. Ona gelen nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir. Bak ya adama şu kadar para kazanıyor, bu kadar para kazanıyor. Ondan kendini yiyor. Ha, neden? Rahmet-i ilahiye Allah veriyor. Sen ona itiraz ediyorsun. Kendisi de zarar çekiyor. Nefsine zulmeder. Eğer adavet, düşmanlık hasetten gelse, Allah korusun, kıskançlıktan gelse, o bütün bütün azaptır. Çünkü haset evvela hasidi. Haset, kıskançlık, evvela haset edeni. Ezer, mahveder. Yandırır. Mahsut hakkında, haset olunan hakkında zararı ya azdır veya yoktur. Adamın haberi bile olmaz. Hasedin çaresi. Burası çok harika. Yani bir kıskanıyor adam. Bunun çaresi var mı? Var. Nedir? Hasit adam, haset eden, kıskanan adam, haset ettiği şeylerin akıbetini düşünsün. Ta anlasın ki rakibinde olan dünyevi güzellik, hüsün ve kuvvet ve mertebe ve servet fanidir, muvakkattır. Kıskandığı şeyler bunlar. Faydası az, zahmeti çoktur. Eğer uhrevi efendim meziyetler ise, ahirete ait adamın bir kısım takvası bilmem neyi varsa, zaten onlarda haset olmaz, olamaz. Eğer onlarda dahi haset yapsa, ya kendisi riyakardır, ahiret malını dünyada mahvetmek ister veyahut mahsudu, haset ettiği kişiyi riyakar zanneder, haksızlık eder, zulmeder. Hem ona gelen nimetlerden, hem ona gelen musibetlerden memnun. Oh! Başına bu bela geldi, tokadı yedi, Allah korusun.
Böyle düşünse. Ve nimetlerden, gelen nimetlerden mahzun olup, Allah da tam haşa nimet vereceği adamı bulmuş gibi bir mana var bunda. Böyle olup kader ve rahmet-i ilahiyeye onun hakkında ettiği iyiliklerden küsüyor. Adeta kaderi tenkit ve rahmete itiraz ediyor. Kaderi tenkit eden ne olur? Başını örse vurur, kırar. Rahmete itiraz eden rahmetten mahrum kalır. Acaba bir gün adavete değmeyen bir şeye bir sene kin ve adavetle mukabele etmeyi hangi insaf kabul eder? Bozulmamış hangi vicdana sığar? Halbuki mü'min kardeşinden sana gelen bir fenalık, burası bakın, e, mü'min kardeşinden sana bir fenalık geldi. Bütün bütün ona verip onu mahkum edemezsin. Sana fevkalade bir çirkinlik yaptı. Ha, bütün suçu ona atamazsın. Çünkü evvela kaderin onda bir hissesi var. Kaderin, Allah öyle yazmış. Onun eliyle sana böyle bir kötülük gelecek. Kaderin hissesi var mı? Var. Onu çıkarıp o kader ve kaza hissesine karşı rıza ile mukabele etmek lazımdır. Kaderin hissesi ne kadar? Yüzde şu kadar. Onu bir çıkar bakalım, hafiflettir. Saniyen nefis ve şeytanın hissesini de ayırıp, adam nefsine uydu, şeytana uydu. Onun da payını ayırıp o adama adavet değil, belki nefsine mağlup olduğundan acımak ve nedamet edeceğini, yani pişman olacağını beklemek lazımdır. Yani bakın bir şey kalmadı. Kaderin payını attın. Bir de adam nefis ve şeytana uymuş, hevasına uymuş. Onu da attın, bir şey kalmadı geriye. Başka bir şey daha var. Salisen sen kendi nefsinde görmediğin veya görmek istemediğin kusurunu gör, bir hisse de ona ver. Acaba senin hiç payın yok mu onda? Sonra baki kalan varsa bir parça, küçük bir hisseye karşı azıcık kaldıysa, en selametli ve en çabuk hasmını mağlup edecek af ve saf ayeti kerimede geçti bu. Yani onu bağışlamak ve efendim müsamaha ile bakmak ve uluv cenaplıkla mukabele etsen zulümden ve zarardan kurtulursun. Yoksa sarhoş ve divane olan, sarhoş ve divane olan ve şişeleri yani cam parçalarını ve buz parçalarını elmas fiyatıyla alan cevherci bir Yahudi gibi beş paraya değmeyen fani, zail, muvakkat, ehemmiyetsiz ümur-u dünyeviyeye Güya ebedi dünyada durup kendi e, durup ebedi beraber kalacak gibi şiddet bir hırsla ve daimi bir kinle, mütemadiyen bir adavetle mukabele etmek, sıgayı mübalağa ile, Kur'an-ı Kerim'deki mübalağa sırası ile bir zalumiyettir veya bir sarhoşluktur, bir nevi divaneliktir. İşte hayatı şahsiyece bu derece muzır olan adavete ve fikri intikama eğer şahsını seversen yol verme ki kalbine girsin. Eğer kalbine girmişse onun sözünü dinleme. Bak hakikat bin olan Hafız-ı Şirazi'yi dinle. Dünya ne meta isti ki erzet benizai. Dünya öyle bir meta değil ki dünya ve mafiha, içinde olan her şey o kadar değer verilecek bir şey değil ki nizaya, kavgaya değsin. Çünkü fani ve geçici olduğundan kıymetsizdir. Koca dünya böyleyse dünyanın cüz'i işleri ne kadar ehemmiyetsiz olduğunu anlarsın. Bir sual cevap okuyacağım, atlıyorum. Eğer desen, hep konuştuğumuz şeyler bunlar Şükrü abi. İhtiyar benim elimde değil. İrademe sahip olamıyorum. Fıtratımda adavet var. Efendim, içimde böyle bir düşmanlık var. Hem damarıma dokundurmuşlar, vazgeçemiyorum. El cevap. Eğer suyu hulk, kötü ahlak ve fena haslet eseri gösterilmezse ve gıybet gibi şeylerle ve muktezasıyla amel edilmezse, sende bu damar var, düşmanlık var ama bunun muktezasını, bunun gereğini yapmıyorsun. Yapmıyorsa efendim kusurunu da anlasa zarar vermez. Sende çünkü böyle bir yapı var. Efendim, madem ihtiyar senin elinde değil, iradene sahip olamıyorsun, vazgeçemiyorsun. Senin manevi bir nedamet, manevi bir pişmanlık, gizli bir tevbe ve zımni bir istiğfar hükmünde olan kusurunu bilmen ve o haslette haksız olduğunu anlaman onun şerrinden seni kurtarır. Bu çok güzel bir şey. Bu en yakınlarımızla olabilir, en uzaklarla olabilir. Evladımıza karşı olabilir, hanımımıza karşı olabilir. Çocuğumuza karşı olabilir, torunumuza karşı olabilir. Yani bu zaten bu mektubu, mektubun bu memhasını yazdık. Ta bu manevi istiğfarı temin etsin. Bu mektup diyor bunun için yazıldı. Bu manevi istiğfarı temin etsin. Haksızlığı hak bilmesin. Haklı hasmını haksızlıkla teşhir etmesin. Evet.